Selam arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Güzel bir pazar gününden selamlar olsun. Haftalarınız, günleriniz hem bereketli hem güzel olsun diyelim. Ben de bu kızları parka çıkarttım. Güzel bir hava var. Hani Erva'yı göster gösterelim bakalım. <laughs> Erva da güneş vuruyor. Ah! Parka çıkıyorum diyor da çok mutlu. Erva!
Şöyle inelim bir.
Dur. Güneşin tadını çıkartıyor biraz.
Ee,
Güzel bir hava var. Gerçekten.
çok güzel bir video.
Kızları biraz çıkartalım dedik. Parkta da pek kişiler yok zaten gibi mi? Ha, çocuklar varmış aşağıda. Şimdi bir güzel. Hava güzel gerçekten bugün.
Gel.
Erva sen nereye geldin kızım? Allah'ım nasıl seviniyor parkı gördü.
Oy oy çok büyümüş. Oy.
Gidiyor. Dur sırt açılmasın anneciğim ya.
Hadi gel. Gidelim.
Ablası kaykaya bindirecek ama şimdi dikkat et tamam mı ablası?
Hadi.
Çok dikkat et.
Hadi şuraya gel.
Yavaş. Yavaş anneciğim. Hadi bakalım.
Neyse dur. Oturuyor şimdi geleceğiz.
Tamam. Tamam. Önüne bak.
Hoppa.
Hadi dikkat. Sırtımız hep açıldı.
Oy etek çarptı.
Ay! Erva! Erva!
Saçımı etek çarptı.
Gördün mü kızım? Nereye bindin kızım sen?
Aa, dur, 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 dur.
Ay yavrum benim.
Dur. Şurada biraz zorlanıyorum.
<laughs> Yavaş. Ay küçük ablası. Oy. Hoppa.
Aksi, aksi.
Erva. Küçük ayıcık Erva.
Cicu.
Allah'ım benim kızım salıncağa biniyorum diye nasıl seviniyor. Ay Erva ne yapıyormuş kızım? Buraya biniyor muymuş kızım? Aferin benim kızıma ya. Ay nasıl seviniyor ya. Seviniyor mu kızım sen?
Bak kafamızı şöyle.
Kurban olurum ben sana. Ben kızımı salıncağa götürürüm böyle. Evet.
Uçtu uçtu uçtu.
Hadi. <laughs> Hoşuna gidiyor, korkuyordu.
Uçtu uçtu.
Kaldır kafanı hadi. Aferin Erva'ya. Aferin sana. Ay. Hadi.
Uçtu uçtu.
Aferin Erva'ya. Hadi kaldır kafanı kızım.
Şöyle yapalım.
Kafanı kaldır.
He.
Korkuyor biraz da.
Uçtu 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 anneciğim.
Ay <laughs> nasıl seviniyor ya.
Uçtu uçtu.
Allah'ım sana kurban olurum ben ya.
Uçtu uçtu Erva uçtu uçtu.
Sıkılmış evde.
Uçtu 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 uçtu.
Ay şu gülüşüne kurban olsun annen senin.
Uçtu Erva uçtu. Uçtu uçtu.
Hoppa. Ay dişi dökülü. Ablası dökülü.
Ay <laughs> telefonu vurdunuz ya. Ay bize çarptınız ya.
<laughs>
Ay çok sevindi. Ben kızıma salıncak alırım balkona böyle ya.
Anne bunlar da böyle satılıyor.
Evet. Vardı ya kızım, biz seninkisini eskittik ya.
Ha, ama böylesi var anne. Böyle demirli buraları.
E tamam böyleydi zaten seninkisinin önü.
Hayır böyle demirli de buraları. Öyle var.
İplisi balkona demirli olmaz. Ay çok sevindi ya.
Olur hadi bence. Erva bir genç tek sıkıntı olmaz.
Hiç böyle koymayı düşünmemiştik. Böyle battaniyesiyle falan koydum şimdi.
Evet.
İyi oldu. Ay gülüşüne bak sen onun. Çocuk işte.
Plastikten iyi oluyor bunlar da olur.
Onların da kendine göre bir güzel dünyası var işte.
Hayır hayır hayır. Ama çocuğum hep kapatıyor. Bak. Hepsi şöyle. He. Oldu işte diş. Oldu oldu.
Hadi. Ay çok seviniyor ya.
Yirmi ablası görmesi lazımdı.
Kaldır kafanı aşkım hadi.
Hapur şupur yani.
Aşkım kafanı kaldır hadi. Bir dakika bir dakika dur anneciğim, bir dur dur kafasını kaldıralım şöyle. Ama esiyor böyle rüzgar biraz, gözü hissetsin diyorum ama biraz çarpabilir de, çok durdurmayacağım gel.
Rüzgar olacak hadi. Çünkü sal
Erva sen salıncağı biliyor musun aşkım? Kafanda bir tutsan sana var ya.
mükemmel olur.
Evet. Salıncağı biniyor mu Erva? Mutlu musun kızım sen?
Uçtu uçtu Erva uçtu. Uçtu annesi uçtu uçtu. Erva uçtu annesi uçtu.
<laughs> Tamam ablası.
Uçtu uçtu uçtu.
Ablası çok sevindi.
Uçuyor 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 uçuyor.
<laughs> Ay beni yakaladık bu kızlar ya.
Ay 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 uçuyor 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 uçuyor. Uçuyor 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 uçuyor. Annesi uçuyor uçuyor uçuyor. Annesi uçtu uçtu.
Erva abla ne yapıyor? Abla ne yapıyor kızım? Ablası Erva'nın ayaklarına bakım yapıyor.
Törpülüyor şimdi.
Çok kasılmadan şu tırnakları kenarları batıyor. Yamuk yumuk olduğu için. Nasıl, niye gösteremedim ben bunu? Nasıl törpüledin çocuğun tırnaklarını?
Onları yapmadım ki daha.
Ha?
Onları yapmadım ki.
Görünmüyor. Niye böyle oldu?
Netlemiyor.
Neden? Hayır önceden öyle olmuyordu. Herhalde ben bunu ayardan ellemişim yine şey. Tırnakları çok kötü çocuğun.
Burada da ablası törpü yapıyor.
Çok iyi. Evet.
Bunları ne yapacaksın abla? Bunları söyler misin?
Bunlar lazım mı?
Kameranın ayarlarını bozmuşum yine.
Ayaklarını mı şey yapacaksın?
Ben de ellerine bakım yapacağım.
Erva ellerini kestim ben.
Ellerini şey yapıyorum.
Ellerinde yok, ellerinde yok.
Hayır, ellerini şey yapacağım.
Ellerini.
Ovacağım.
Tamam. Şöyle. Hı.
Ellerini kremleyeyim mi?
Yok, gerek yok kızım. Ablam bunu yapsın. Tırnakları nasıl torpiliyor bakalım. Küçük torpil, öbür torpilden yok mu?
Var. Ablam kullanıyor. Hanımefendinin kedili törpülü olması yaptım.
Abla ne yapıyor kızım? Ne yapıyor abla? Erva. Erva abla ne yapıyor? <laughs> Kız ağzına girer bir şey. Abla ne yapıyor kızım? Bakım yapıyor sana.
Mini bir bakım. Ayak bakımı değil mi?
Gerçekten tırnağı ne kadar çok şey yapmış çocuğun ya, yamulmuş. Bak şu
Ablam onu törpüyle şey yapar şimdi güzel.
kenarları iyice bat şey yapıyor. Kendini çok... Ne yapıyor kızım abla? Ne yapıyor anneciğim? Sürekli çorap içinde kala kala ne olacak? Yazın o kadar çıkarttım gerçi.
Biz bile çorapsız duramıyoruz.
Anne böyle şeylerden pek anlamaz da abla iyi anne.
Ben de anlıyorum.
Mesela yönünü aynı bir tarafa doğru yap. Yukarı yukarı yap. Bak şurasını acıttı mı çocuğun yoksa? Niye bakıyorsun kızım? Çocuğumun, <laughs> çocuğumun ayaklarını acıtmasın annesi. Değil mi kızım? Ablası. Bakıyor bakıyor. Bu kız ne yapıyor? Bu kız ne yapıyor diye. Bakıyor bakıyor. Ay, yerim ben seni.